Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün de biz yerden yüksek oynuyoruz.
Nerede oynuyoruz?
Başlayalım. Parkta.
Evet, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım mı?
Hadi.
Arkadaşlar şu köpeğe bakın ya.
Peki o zaman kazanana kim kazanan dondurma ısmarlasın, tamam mı? Sen kazanırsan ben sana dondurma alacağım. Ben kazanırsam sen bana dondurma alacaksın kumbarandaki paralarla.
Tamam.
Tamam. Hadi 1, 2, 3.
2, 3. Yerden yüksek.
Ya!
<laughs>
<laughs> 1-0 öndesin Elif Masal. Şimdi aynı yere çıkmak yok ama, tamam mı? Başka yerlere çıkacağız. 1, 2, 3.
3.
Eyvah! Hemen kaydırağa çıktım. Aa, sen yine. <laughs> Evet, ben kaydırağa sonra çıktım. Evet, hadi şimdi bir daha. 1, 3.
2.
Oturdum. Ben daha önce çıktım. 2-1 olduk. Ben de buraya oturdum. Sen ikisin.
Anam ayaklan.
Ama senin de değdi. Hayır, kaldırdım böyle ayaklarımı. Sen ikisin, ben birim. Hadi şimdi bir daha gel, aynı yerden başlayalım. Haksızlık olmasın. Hazır mısın?
Ben burada oturayım mı? Şurada.
Tamam, ben de yanında durayım. Hah, ayaklarımız. Evet. Hadi 1, 2, 3.
3.
Koş. <laughs> Ben çıktım.
Allah!
<laughs> Ben de buraya çıktım. Kaç oldu? 2-2 oldu. 2 sensin, 2 benim. Evet. Hadi bir kere daha.
1, 2.
Ama dur, daha saymadık ya. Ha, sen şu oraya gideceksin değil mi? Aklından onu düşündün. Gel bir yan yana durmamız lazım. Yan yana.
Aa, bak gene köpek geliyor arkadaşlar.
Evet, köpek var burada. Hadi sayıyorum.
Ama hiç bilmediğimiz köpek arkadaşlar.
Evet.
Az önce şuradan bir annemi yaladı.
<laughs> Evet. 1, 2, 3.
3.
Çıktım. <laughs> Ama düştüm ben. <laughs> Sen bir sayı aldın. Kaç oldun? 3 oldun. Evet, 3. Hadi son bir kere daha oynayalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3.
2.
Ben çıktım. <laughs> Ben kazandım. 3-3 olduk. Beraberlik var. Şimdi son bir oyun. Bunu kim kazanırsa o oyunu kazanmış oluyor Elif Masal.
Tamam.
Tamam mı? Hadi sayıyoruz. 1, 2, 3.
2.
<laughs> Ben kazandım. <laughs> Sen kazanamadın ama.
Bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Tamam, hadi senin için bir kere daha. Gel şuradan. 1, 2, 3.
2.
Aa! <laughs> Sen kazandın, evet. Tebrik ederim seni.
Şimdi sen bana dondurma alacaksın.
Evet, şimdi ben sana dondurma alacağım. Tebrik ediyorum. Birazdan gidelim de dondurmamızı alayım sana ben.
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Aşağılara yazın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Yorumlara da yazın. Hiç bizi unutmayın. Bay bay.